İnşaatın görünmeyen yüzü, şaşırtıcı gerçekler ve büyük riskler. Görselde büyük bir inşaat şantiyesi, devasa vinçler ve bir işçinin elinde mavi baskılı proje planları yer alıyor. Arka planda yükselen betonarme yapılar var. Duyduğunuz ses, dev makinelerin ve betonun dansı. Ama aslında bu dev projelerin ardında neler var, biliyor musunuz? Bugün dev binaların, köprülerin ve gökdelenlerin ardındaki bilinmeyenleri keşfedeceğiz. İnşaat dünyasının perde arkasında riskler, mühendislik harikaları ve inanılmaz olaylar var. Bir ton beton kaç yıl dayanır? Bir inşaat işçisi ortalama günde kaç adım atar? Neden bazı binalar depremde ayakta kalır, bazıları yıkılır? Bu soruların cevaplarını duyduğunuzda şaşıracaksınız. Örneğin dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa'nın temelleri tam elli metre derinliğinde ve her inşaat projesi büyük bir hesaplama ve titiz çalışma gerektirir. Mühendisler hata yapmamak için milimetre hesabı yapar ve her şeyin tam yerinde olması gerekir. Ama her zaman işler planlandığı gibi gitmez. Bazı şantiyelerde yapılan küçük bir hata milyon dolarlık projeleri mahvedebilir. Dünyada yaşanan en büyük inşaat hatalarından biri Tacoma Narrows Köprüsü'nün rüzgarla yıkılmasıydı. Bu olay mühendislik tarihine ders olarak geçti. Peki günümüzde inşaat sektöründe en büyük tehlike ne? İnsan hatası ve güvenlik eksikliği. Her yıl milyonlarca işçi inşaat kazalarında hayatını kaybediyor ya da yaralanıyor. O yüzden baret, güvenlik kemeri ve dikkat her şeyden önemli. İnşaat sektörü sadece beton ve demirden ibaret değil. Arkasında binlerce insanın emeği, teri ve hayatı var. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İnşaat dünyasına dair daha fazla içerik için abone olun ve bildirimleri açın. Unutmayın, bir bina yükselirken arkasında büyük bir ekip ve inanılmaz bir mücadele var.